Sevmem.
Emekli değilim, sadece ev kiram var.
Hı.
Torunlarım o ev kirasından bakıyorum ben.
Yetiyor diyorsunuz.
Yetiriyor mu valla?
Yetmiyor diyenler var. Bunlar abartıyor mu acaba?
Yet, yetmiyor diyenler, ben mesela hem Bodrum'da yaşıyorum hem Koçarlı'da yaşıyorum. Ekonomik durumum çok güzel, iyi.
Maşallah.
Ama ekonomik durumu burada iyi olmayanları görüyorum.
Hı.
Benden daha iyiler.
Nasıl oluyor? Ben anlamadım ben.
Ha, bunu ben de anlamadım işte. Demek ki iyi ekonomi. Mesela Koçarlı'mızın durumu belli zaten.
Hı hı.
E ben dışarıda çalışıyorum. Ekonomik durumum iyi. Bir de ekonomik durumu iyi olmayanları görüyorum ben.
Hı.
Maşallahları var yani.
Daha lüks yaşıyorlar.
Harcamaları da güzel, giyim kuşamları da çok güzel.
Hı.
Çocuklarına bakıyorum, her herkes dışarıda yediriyor, içiriyor. Yani yanımda park var. Yani güzel, demek ki hayat güzel gidiyor onlara.
Anladım.
Herkes ayağını yorgana göre uzatmalı. Parası ne kadarsa o kadar yemeli. Ama şimdiki gençler bunu bilmiyor.
Anladım.
Her şeyi hazır almakla olmaz yani hayat. Biraz da evde katkı olacak. Almış olduğun yağ soğanla yemek pişireceksin. E sen dışarı çıkarsan pide olmuş yüz elli lira. Gidersen her gün iki üç günde bir pide yersen.
Siz siz yiyor musunuz pide?
Ben yiyorum.
Her gün mü?
Her gün yemem.
Ha tamam.
Ne yiyeyim her gün ben pideyi?
Tamam.
Yani çocuklarım geldi.
Ha, iyi.
Dün yaptırdım, yedirdim.
Oh, afiyet olsun.
Yani hiç yenmeyen bir şey değil ki bu pidedir, lahmacundur, dönerdir, kebaptır.
Tamam, çok güzel. Peki. Doğru.
Al bir kilo et, yap evde ye.